Merhaba sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün RS7 ile beraberiz. Volta 21.999 TL'den satışa sunduğu RS7 saatler içerisinde stoklar tükendi. Volta ise satış fiyatını 32.950 TL olarak belirledi. Yani yaklaşık arada 10.000 liralık farkla çok cazip bir rakama denk geldi. Alınır mı alınmaz mı sorusunun cevabını en son hep birlikte değineceğiz. Ama biraz en başta teknik açıdan bakmak gerekirse 80 kilogramlık ağırlığa sahip olmasına rağmen 150 kilogramlık bir taşıma kapasitesine sahip. Bu da gayet geniş bir kitleye hitap edeceğini gösteriyor. 2.8 litre yakıt tüketimiyle ailemizin yakıt açısından dostu olacağı benziyor. 124 cc'lik bir motor hacmine sahip olmasına rağmen gayet ekonomik bir oran. Aracın biraz konfor olarak inceleyecek olursak, gene sağ tarafta aydınlatma butonunun kontrolünü görüyoruz. Orta taraftaki park, en öndeki ise aydınlatma lambalarını açıyor. Hemen altında çalıştırma butonu bulunuyor. Sağda ön fren. El freni mekanizması da bu şekilde çalışıyor. Önce freni sıkıyoruz. Daha sonra sabitleme aparatını geri çekiyoruz. Açmak istediğimizde sadece frene basmamız yeterli. Çok rahat bir kullanıma sahip ve görevini de gayet iyi bir şekilde yerine getiriyor. Tabi ilerleyen zamana doğru şuraya ucunu gösterebiliyorsam, ilerleyen zamana doğru fren levyemiz aşındığında bu mekanizma çalışması zayıflayacaktır. Bu mekanizmayı Honda Spacy'den kullanmaya alışkınız. LED, gündüz ledleri ve LED sinyaller mevcut. Bu arada farlarımız da LED. Tekrardan anlaş lastik kullanılmış, 90-90-12 ölçüye sahip. Bu da bizi sıfır araçlardaki ilk lastik masrafından kurtarıyor. Ön tarafta disk fren sistemi tercih edilmiş. Bu da önde çok daha rahat frenlemeye sahip olacağını gösteriyor. Aynı zamanda kombine fren sistemine sahip olan RS7, arka tarafta ise kampana fren sistemi tercih edilmiş.
Ön tarafta gayet derin 2 adet bölmesi bulunan bir torpidoya sahip. Hemen bagajımıza da bakacak olursak RS5'te hemen hemen aynı, gayet geniş bir bagaj hacmine sahip boyutlarına göre. Hemen burada depo kapağımız bulunuyor. Ufak açık çene bir kask zannediyorum ki alabilir. Arka tarafta ise kendi alüminyum taşıma demiriyle geliyor. Gene arka stopumuz ve arka aydınlatmalarımız hepsi led. Arkada da gene 350/10 Anlaş marka lastik kullanılmış. Şöyle etiketini de gösterelim. Bu da ön arka lastiklerimizin anlaş olması bizi avantaja sokuyor. Hemen egzozun yanında bulunan yağ kontrol çubuğumuz var. Bunu sol tarafa doğru açıyoruz. Yağımızın miktarını şuradaki ölçekten şöyle bir saniye. Yağ çubuğumuzu temizleyip şuradaki ölçekten kontrol ediyoruz. Daha sonra düz bir zeminde orta sehpadayken yağ çubuğumuzu yerine takıyoruz ama sıkmıyoruz. Taktıktan sonra geri çıkartıyoruz. Bu da aracımızdaki yağ miktarını belirliyor. Tekrar sağ tarafa doğru doğru bir eksende sıkıyoruz ki açık kalmasın. Kontrol ederken yolda başka bir arızaya sebep olmayalım. Koltuk döşemesinde gene RS5'teki gibi üst taraf kauçuk bir kaplamaya sahipken yan taraflar suni deri ile süslenmiş. Evet, RS7 bu şekildeydi. RS7'nin konfor açısından inceleyecek olursak RS5 gibi çok rahat bir kişi ayaklarını uzatıp yolcumuz oturabiliyor. Yolcunun yanında tekrar artçı kısmına gelecek olursak artçı kısmımız çok fazla rahat değil. Ayaklarımız gene yani ayaklarımız bunlara sığmıyor. Bu uzun süreli kullanımlarda bizi rahatsız edeceğe benziyor. Ama fiyat performans yönünden bakacak olursak 20 bin liraya şu anki ekonomi koşullarında çok fazla bir şey alabilmek mümkün değil. Hele ki sıfır bir taşıt alabilmek çok zor. Dolayısıyla RS7 Fiyatını hak ediyor mu? Gerçekten benim için, benim bakış açıma göre hak ediyor. Yani ileriye doğru kullanım yorumları nasıl olur, kullanıcıların şikayetleri ne yönde olur bunu bilemiyoruz. Çünkü daha henüz ürün kendini göstermiş değil. Daha önceki modellerinde sürücülerin bazı konulardan şikayetleri olduğu gibi bazı konulardan memnuniyetleri vardı. Özellikle fiyat performans yönünden biz uygun buluyoruz. Ürünü biraz daha kaliteli yapabilirler miydi? Evet, şu özellikle artçı kısmını açılabilir bir ayaklık ekleyebilirlerdi. Keza bunun yanında bagaj hacmini biraz daha geniş yapabilir. En azından bir kapalı kask alabilecek kadar genişletebilirlerdi. Ama tabii dediğimiz gibi fiyat performans yönünden gayet olumlu yönde tepkiler toplayan bir motosiklet. Ürünün sürüş videosunu da videonun sonuna ekleyeceğiz. Çok dik bir rampayı çıkmayı denedik ve hiç zorlanmadan bizi o dik rampadan yukarı doğru çıkarttı. 7 nokta torka sahip olmasını biz rampada hissettik. 125'lik motosiklete 125'lik bir silindir hacmine sahip olmasıyla beraber 80 kilometrenin üzerine biz çıktık. Ama bu hızlar bizi ana yollarda, uzun yollarda tatmin etmese de kısa mesafede gayet yeterli bir hıza sahip. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrardan merhaba sevgili dostlar. Şimdi işin plaka çıkartmak için gerekli olan prosedürlerini anlatacağım. Aracımızı servisten alırken servisten mutlaka uygunluk belgesini kontrol edin. Araçla aynı şase numarasına ait olup olmadığını kontrol edin. Karışma ihtimali var. Aracın uygunluk belgesini aldıktan birkaç gün sonra, belki birkaç hafta sonra A101 bize posta yoluyla şu şekilde bir A4 kağıdı gönderecek. Bu belgelerin içerisinde A101'den ürünü aldığınıza dair bir fatura, hemen akabinde ÖTV yatırıldığına dair bir belge, onun haricinde ÖTV kanun ekinin ikinci sayfası, onun haricinde ÖTV'nin yatırıldığına dair bir makbuz, son olarak Volta'nın satış yetki belgesi yer alacak. A101'den bu postamız geldikten sonra uygunluk belgemizle birlikte en yakın notere gidiyoruz. Noterde sadece aracın fatura kesilen ruhsat sahibi bu işlemi yapabilir veya vekaleti olan bir birey bu işlemi yapabilir. Başkasının adına bütün belgeler elinizde olsa bile bu işlemi yapamazsınız veya adınıza fatura edilen bir araç başka bir kimliğe plaka çıkartılamaz.
Kimliğinizle beraber bu belgeleri notere teslim ediyorsunuz. Noter size çok kısa 10 dakika 15 dakika içerisinde plakanız belirleniyor ve plaka basım belgenizi veriyor. Akabinde ruhsatınızı da çıkartıp size teslim ediyor. Plaka basım belgesiyle beraber en yakın plaka basım merkezinden plakanızı bastırıp 3 sene muayene ihtiyacınız olmadan sürüşe devam edebilirsiniz. Aracın sigortasını noter size soracaktır. Eğer aracınız 50 cc üzerinde ise aracınıza sigorta yaptırma zorunluluğunuz olacaktır. RS7 modelleri için, 125'lik motosikletler için sigortanızı kestirmek zorundasınız. Ama 50 cc altı ve elektrikli araçlar için herhangi bir sigorta kestirmenize gerek kalmayacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmanızı ve videoya like atmanızı bekliyorum.
Şu anda olabildiğince bir dik rampa seçtim. Şu anda dik rampa testimizi yapacağız. Da ablamız geliyor. Ablamız gel abla sen gel. Ablamız bizi bir geçsin. Ablamız bile bu rampadan biraz tedirginliğe iniyor. Evet, şimdi rampada duracağım ve kalkmayı deneyeceğim. Tek kişi. Şu anda gayet sorunsuz bir şekilde kalktı. Ortalama 80 kilo ağırlığım var. Gayet çabuk ivmelendi. Şimdi aynı rampayı tekrar inmeyi deneyelim. Kombine fren sistemiyle rampayı inmeyi deneyeceğim. Sadece ön freni kullanıyorum şu anda. Ve gayet güvenli bir şekilde inebiliyorum. Tek elimle videoyu çektiğim için sadece ön fren kullanıyorum. Bu rampayı boydan boya bitirmeyi deneyeceğim. Şu anda sorunsuzca gayet rahat bir şekilde inebildim. Frenleri gayet güzel. Yolun tırtıklı olmasına rağmen ön süspansiyonlar beni çok fazla rahatsız etmiyor ki rampa indime rağmen. Şimdi biraz daha az meyilli bir rampa deneyeceğim. Hani şu anda çıktığım rampa ortalama kullanacağımız rampalardan. Şimdi size müsait bir yerde rampanın meylini gösteriyorum. Şimdi durdum. Hadi bakalım. Evet. Çok çabuk ivmeleniyor. Yani kalkışı inanılmaz güzel. İnanılmaz rahat kalkıyor. Şu anda tam gaz sorunsuz çıkıyorum. Aradan abimize yol verelim. Gayet güzel. Yolda gaz kesip ivmelenmesi de gayet güzel. Yani rampasını ben gayet güzel beğendim. Rampa çıkarken arka süspansiyonlar daha çok. Abimiz bir geçsin. Teşekkürler. Şimdi rampa çıkarken de arka süspansiyonları denemiş oluyoruz. Burada tersten olacak ama sağ tarafı deneyelim.
Gayet rahat. Şimdi ana caddeye geldik. Asfalt yolda. Zaten asfalt yolda hiçbir vibrasyon hissetmiyoruz. Yani motorda titreme de yok. Biz motoru şu anda gayet beğendik. Yani alınır mı sorusunun cevabı bence alınır.